Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Angry Foot oynuyoruz. O zaman direkt başlayalım. Allah! Ne oldu lan? Disko topu. Öldü lan. Lan! Ben bunu nasıl öldürdüm? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar istiyorsanız da abone olup like atmayı. Dediğim gibi. O sen nerede? La böcek sesi. Sen nereden çıktın lan? Herkes öldü. Birinci level bitti. 1 dakika 3 saniyede bitirmişim. Evet, devam. Lady. İkinci bölüm. Ha, ben yanlış bölüme girmişim. Ben bunda buna gireceğim. Niye oyunun sesleri çok fazla? Hocam silah çektim lan. Neredesin baba yiğit? Adamda hiçbir delik yok. Ama duvarda nasıl oluyor o zaman? Başka kimse var mı? Bak silahım var. Tek. Tuvaletten su fışkırıyor. Arkadaşlar kırıyorum. Taktik mak. Öldür lan. Silah attım lan. Ne oluyor? Lan niye? Aa! Lan ne oldu lan? Çok ses var oyunun. Aa! Oğlum.
Yes. Bak oyun mu bitti? Aa! Lan! Yes. Yes, bitirdim. Diğer bölümle birlikteyiz. Ben bunu mu açayım bunu mu? Yallah! Burayı açmayayım. Oğlum oyunda niye böcek var lan? Ben bunları birazcık anladım. Şimdi bunlar gece 3'te şarkı açmışlar. Ben sinirlenmişim, gelmişim. Sen misin lan baba yiğit? Uzi mu oldu lan? Uzun var. Lan. Ben nereden gideceğim? Ne arıyor lan? Çıkmaz sona girdim. Oha. Oha lan. Ay böcek. Böceği öldürebiliyor mu lan? Yok ölmüyor. Oo! Kanka olamaz ya. Hayır kanka. Bir de tuvalet kaç. Hadi bak ya benziyor lan. Ya en baştan başladı kanka ya. E ben diğer yerleri yapmazsam. Ben diğer yerleri yapmayacağım ha. Hayır lan. Arkadaşlar çok ses var. Lan! Hocam direkt kafam. Speedrun hadi. 50 kişi var ananı. 50 kişi var. 50 kişi var, 50 kişi. Bu bölümü umarım geçebilirim ya. 50 kişi var hocam. Oh. Böcek sesleri var ama ya çok kötü. Lan Minecraft mı lan burası?
Kim bu? Harbi kanka ya. Hayır. Kanka bir şey olmadı ama. Olacak mı? Sırayla gidelim. Oyunu mu bitirdim lan? Başladığım yere gelmişim. Lan hiç oyunun mantığını bile anlamadım ben. Heh. Hayır. Yes. Yes kanka. OG Josh. Aynen kanka. Bak bu. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bye bye. Bye bye.